Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Oyunun adını bu oyun yüklenince video devam. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Sonra hepsi geldi. Ben Spider-Man olacağım tabii ki de. Aa, yanlış ha. Şöyle şunu şuradan çekelim. Çünkü o da alma benim. Spider-Man. Nayo, nayo. Spider-Man, Spider-Man. Aa! Aa, uçum. Ben kötü adam görünce videoya devam edeceğim. Arkadaşlar devam. Şurada bir şey gördüm. Ha, kötü adam. Gel. Flash mı? Depmiş. Dep bro dep bro dep. Dep bro dep bro dep. Spiderman'dan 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 Spiderman. Telefon donuyor. Şşt, ne yapıyorsunuz? Telefon donuyor. Şu yüze bakın ya. Arkadaşlar devam ediyorum. Öldüm. Galiba benim internetim gitti. Demine demez demine demine. Ben flash adamıyım. Çu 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 çu. Kuyruk çizeyim kuyruk. Hop. Dön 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 dön, beni yakalayamaz ki. Başım döndü.
Nasıl söyleyeyim size? Mesela güzel şeyler vaat ederek ya da böyle kandırarak da ben bilmiyorum nasıl ne. Ama bu şekil işte.
Bahsettiği güzel şeyler, güzel hayat nedir?
Ben gezmeler.
Özgür ve dilediğimiz gibi istediğimizi yapar ve yaşarız.
Kimse yok mu? Birini bulunca arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Boylarını buldum. Yani şey. Toz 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 adamı.
Ben bazı olaylardan dolayı
Benim utancım odup odup duruyor. Ya bana toz tutamazsınız.
Hem okumuş orada. Hani hem bütün şeylerini almış yani gelmiş.
Allah Allah.
Yani burada yapan
Elektrik atıyorum ben. Ama elektrik gözükmüyor bak.
Savcılığa gidiyorsunuz, karakola gidiyorsunuz.
Ne için ya?
Ulaşamıyorsunuz. Savcılık dileğini
İnternet çekiyor.
ifade ediyorum.
Ben ne yaptım göremiyorum. Ama attığıma eminim.
Sakladığı için de
Öldüm. Spiderman'lar beni öldürdü. Nasıl kötü adam olacağım.
Yok, o olay oldu.
Bu.
Kızı başka biriyle kaçtı.
Görünmez. Görünmez görünmez, geçeyim şuradan. Ah.
Kızı kaçırıyorlar başka kişiye.
Nereye kaçırıyorlar?
Hihi. Ama can çok az götürüyor bu. Hı. Ama bulup bulmam gerekiyor.
Kardeşim, kız kardeşimin arkadaşı ve kızı kullanmak istemiyorum hocam.
Öyle. Ya. Ben kullanayım dur.
Madde kullanan bir kız.
Şöyle kutlan.
Bunu söylemem gerekiyor mu?
Kuralları ben bunlar gibi koşuyorum.
Kaç yaşındalar? 13 ve 10. 10. Peki devam edin, sonra soracağım. Şimdi kızı bayramda oturuyoruz bir yerde. Bir arkadaş da var. Arkadaşla sevgili oluyorlar ve Bursa'ya kaçıyorlar. Ve konuşan kadının eşiyle birlikte zaten kız kardeşimin evine geliyorlar.
Arkadaşlar ben bu oyuncuya devam.
İhbar muydu?
Arkadaşlar devam ediyorum. Birilerini buldum orada. Bu da bir yerdeydi.
Aile sürekli iletişim kurmaya çalışıyor.
Ben durunca direkt kaçmışlar.
Benim ailesiyle bağım yok.
Bak burada.
Esra ismindeki kardeşiniz.
Buldum yeri.
Ama Esra sonra kızı size getirdi.
Dur şuna uçarak ben vurayım.
Hayır, hayır. Kendi geldi.
Kim bana saldırabilir?
Ama ailesi de arıyor.
Kimse bana saldıramaz.
Diğer akrabaları Hangi amaçla evde 17 yaşındaki reşit olmayan bir çocuğu sakladınız?
Ama öldüreyim. Oh!
Kız kendi Kendi geldi.
Bu adam biliyorum. Hı.
17 yaşında ve reşit değil.
Tozu girdim. Hayır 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 oraya gitmeyeceğim.
Ve bu kızın madde bağımlısı olduğunu
Öldük la. Arkadaşlar devam ediyoruz. Düşmanlar.
Gelirim adamlarla senin işte
Şimdi öldük. Ölünce de açıyorum ben direkt ya.
Adamların hepsi
Arkadaşlar devam ediyoruz. Acaba ne olsun?
Aldırırım. Siz aldırırım.
Doktor yaptı bu.
Benim çocuğumu benden başka bir insansın.
Aa direkt oradalar. Direkt insan gördüm. Gelin, elime gelin. Elime gelin. Herkese ben şöyle tırmanamıyor muyum ya? Şuna. Baba yanlış. Ben nasıl tırmanıyordum? Doğru, koşmayla. Koşmayla tırmanıyordum. Tırmandım.
Kızın rızası olsa bile siz alamazsınız. 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılırsınız.
Koş. Atsana.
Velayet yetkisi sizde olan
Şuraya. Şuraya gitmek istiyorum ben. Şuraya at şunu. Baş.
kullanıyordu. Buradan eşinize seslenmek istiyorum.
At. At. Git şuraya. Çalışmıyor. Çalış.
Elif Hanım'da olan çocuklarla ilgili geri korumayı yapamıyor.
Ha. Şöyle bir daha at.
Herkesi alıyor.
Ah.
Bu kızın madde kullandığını da kendisi biliyor. Öyle iddia ediyor. Onun iddiası doğruysa, böyle bir çocuğu sizin çocuklarınızın yanına alıp getiriyorsa bu velayetin değiştirilmesi önemli bir
Nerede onlar? Nerede onlar?
Bu kararlar kesin değildir. Velayet bir defa verildi, anneye verildi.
Gelin buraya.
Velayet onda kalacak konusu değil.
Çarpı ne ya? Çarpıda bir şey yok mu?
Hakkını kötüye
Ben oraya uçunca geri. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu da adamlar var. Şimdi onları tutacağım. Burada.
Yetişkin ve iki çocuk annesi
Ay! Ben senin tutacağım. Dur gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
düşüncem bu
Gel buraya. Ben seni tutmuştum. Nasıl öldürdün bana? Galatasaray mı yazıyor?
Daha önce Esra'dan bahsettim.
Abim oyuna gidip beni trollüyor mu yoksa?
Üç kız kardeş kızımı Güzel hayatta vaat ederek bizden saklıyorlar.
Durun arkadaşlar, ben abimi görünce video.
Işık olmayan kızımı alkolik
Arkadaşlar abim oyunda değilmiş.
Kayıp kızımı rica ediyorum diyor.
Galatasaray yazını zannettim.
Yenge sevgili olduğunu biliyordu.
Tıkladım direkt. Şimdi ben ne olsam flash olayım ya.
Annem de yani
Hızlı. Çünkü herkes hızlı bulacağım. Videoda hızlı devam edeceğim yani. Arkadaşlar devam ediyorum. Burada çünkü birileri var. Hepsini böyle tatlı tatlı öldürsem iyi olur. Etik atayım sizin kafanıza. Kafana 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 kafana. Kafana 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 kafana. Kaç kaç. Çok hızlıyım ben. Beni kimse yakalayamaz. Flash olanlar beni yakalanacak. Çünkü ben Flash en hızlısı. Anlatıyor ki ben de.
Götürdü, beni beraber iş bulmaya çalıştı dedi mi?
Öldük la.
Yani benim kızım öyle bir
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kurtaramadım. Hepsini kendi ağzımla yaptım burada. Tuz olarak şöyle gene kaçarım.
Ailesini aramak yerine
Böyle uçabiliyorum resmen. Toz olarak uçabiliyorum.
Hayır, başka bir yerde.
Toz olarak da uçabiliyorum.
Issız bir yerde.
Kimse beni yenemez. Tut. Hepinizi öldüreceğim. Gel buraya Spiderman. Aa gözüküyor. Tut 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 tut. Allahu Ekber. Gel buraya. Kum adam seni öldürecek. Tut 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 tut. Kum adam çok yavaşsa ben de kum olurum. Adam sen gelirsin. Adam sen ya gelir yaklaşıyorsun oğlum.
Çünkü bağımlı
Gel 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 seni kulağına. Sana başlarım önce önce.
Burası neresi? Bana konum attı. Mesajları duruyor benim.
Başlarım önce.
Bir ay önce bak bir ay Sevgi benim
Bana artık bana öldüremezsin beni asla. Toz olup kaç.
Kadını bahsediyor. Bir sene önce olan bir olay.
Ne gerçekten? Duman mı? Toz duman mı oluyor?
Bir durumda bu
Bu ne yapıyor? Kum atıyor.
bulunan insanlara niye maruz kalıyorlar? Niye Ben o kızı bir kez
Benim canım çok azaldı ya.
Seviyor. Başka
Bunun canı azaldı.
bir bağım yok.
O kum adamı kum olayım.
Yani kızı bağlanıyor
Toz olayım. Şöyle uçayım.
ve şahidim de kendi.
Toz olarak uçuyorum.
Ezgi Hanım bu durumdan bir anne olarak
Hepinizi öldüreceğim.
17 yaşındaki bir çocuğu, madde kullanan çocuğu evinize
Bum.
Ben hani şöyle söyleyeyim, tanımıyorsam almam kesinlikle.
Şimdi madde kullandığını tespit ettiğiniz, gördüğünüz ve şahit oldunuz.
Onun
Onu eve almak yerine Ankara'da yaşıyorsanız Ankara'da bağımlılık merkezleri var. Başka bir şehirde yaşıyorsanız bulunduğunuz şehirlerde bağımlılık merkezleri var. Yapılacak en doğru adım o insanları o bağımlılıktan kurtarmak, gerekli merkezlere yönlendirmektir.
Esra Hanım kendi
Allah Ekber.
Bir yerde başına bir şey geldiyse, yerini bilmiyorsa, bir beladaysa polise ihbarda bulunmak önceliğimiz olmalı. Bağımlılığı olan insanları da tedavi merkezlerine yönlendireceksiniz.
Bozul.
Kadın kendi zaten kızını, abisi mi ablasını yurt dışına gönderdi. Bundan dolayı. Şu an kadın beni suçluyor da. Yani en son suçlanacak kişi
Valla kadın sizi suçlamıyor. Kadın reşit olmayan kızını aramak için savcılığa sizinle ilgili şikayette bulunmuş.
kızı benim yanımda olduğunu bilmiyordu. Başka birinin yanındaydı kızı.
Ama sizin yanınızdan çıkıyor. O isimler de savcılığa
Evet, çünkü ben kızına
Sana çok konuşuyoruz ya.
çekmiş,
söyledim, annene söyle, yengene söyle yani.
Nasıl toz mu düşecek?
Benim dedi ki, bayan dedi iki tane sorunu var ve velayeti alınacak bir durumdayım şu an zaten çocuklarımın.
Çıkacak toz mu düşecek? Yok böyle işte.
Ben bu riski biliyorum. Ben bunu ona da anlattım. Mesajların hepsi var.
Aslında baba sizin bu yaşam tarzınızdan ya da bu davranışlarınızdan
Arkadaşlar bu videonun sonuna gidiyoruz. Bye bye.